İhanet yağmurunda ıslandım. Ruhum yaşanan zamana tutsak. Şimdi yorgun bedenim, yorgun ayaklar. Kalmadı direnecek güç, aldıkların yetmedi mi? Ne güzel de başlamıştım yeni güne. Nedensiz bir şekilde gülümsüyordu çiçekler. Tırnaklarımda bir sızı var anlam veremediğim. Kabuk bağlamış yaralarımı kanattım. Eziklik de aslında bende olan. Şimdi yeniden sevmek istiyorum. Her sevenin sevdiğinden daha büyük. Ama ihanet olmasın. Kaçan olmak istemiyorum. Susuyorum, konuşursam gözyaşlarımı tutamam. Sözlere sığdıramam diye korkuyorum. Yaralı cümleler kurmak bana göre değil. Beynim her şeyi sığdırır içine ama ihaneti asla, asla.